Afet sonrası sağlık tedbirleri. Tetanos hastalığı. Clostridium tetani adlı bakteri, tetanos hastalığına sebep olur. Bakteriler, iğne, çivi gibi nesnelerin neden olduğu derin kesikler, yaralar veya yanıklar yoluyla vücuda girebilir ve sinir sistemini etkileyebilir. Enfeksiyon, özellikle çene ve boyun kaslarında ağrılı kasılmalara yol açar. Depremler, enkaz veya kırık camların neden olduğu kesik, delinme ve ezilme türü yaralanmalar sebebiyle tetanoz riskini artırabilir. Riski azaltmak için yüzeysel veya derin yaraların özenle temizlenmesi ve yaranın temiz tutulması tetanoz riskini önemli ölçüde azaltabilir. Enkaz alanında bulunanlar vücudu koruyucu giysiler ve kapalı ayakkabılar giymelidir. Vücudunuzda açık yara varsa vakit kaybetmeden geçici barınma alanlarındaki sağlık ekiplerine veya sağlık kuruluşlarına başvurun. Tetanos hastalığını önlemenin en etkili yolu aşıdır. Sağlık çalışanı gerekli görürse tetanos aşısı olmayı ihmal etmeyin. Gebeler hekime danışarak tetanos aşısı yaptırabilir. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı.